Selamünaleyküm. Chat'ten ustalarım birazdan gelirler. Arkadaşlar ses nasıl şu anda? Problem var mı? Sorun var mı? Bir bayağı bir uzun zamandır görüşmüyorduk. Dedik bir şöyle grupta da paylaşayım. Bayağı bir özleştik. Birazdan ustalar gelir. Hem YouTube'da arkadaşlar hem e, Facebook'ta yapıyoruz canlı yayını şu anda. İkisi de şu anda aktif. Ee, özelden yazanlar oluyor. Onları bir durduralım. Arkadaşlar ses geliyorsa ses alanlar bir e, yazarsa selamünaleyküm diye. Ben de orada bir göreyim. Bu birkaç tane konu var. Onları anlatacağız. Bir de ne var ne yok piyasada. Bayağı bir özledik. Bayağı bir özleştik. Uzun zamandır video da yapmıyorduk. Bir neler var neler yok bir görelim. Hangisini istersen Emreciğim, hangisini istersen. Yani sen hangisini istersen onu şey yapabilirsin. İzleyebilirsin. Yorumları okuyamadığım yorumlar olursa arkadaşlar daha sonradan cevaplayacağım. Aynen. İyi, temiz de güzel o zaman. <laughs> Arkadaşlar bugün birkaç video daha çektik attık. Şimdi level birlerde zaten yedi tane video atmış olduk. altı tanesi yayınlandı. Level ikilerde beş tane video attık. dördü yayınlandı. Yani şu anda izlendi. İzleniyor hala. Level üçlerde üç tane video attık. Bugün dördüncüyü attık. üç tanesi izlendi. Zaten level dörtte de şu anda beş tane video attık. O da dört tanesi izlendi. Haftaya birer tane de e, incelenecek, izlenecek. Bayağı bir güzel gidiyor. Bayağı bir benim de keyif aldım. Yani şu anda e, beklediğimden şeyler de talepler de daha fazla oldu. Daha güzel oldu. Videoları arkadaşlar yaparken e, yorumlar kısmına çok dikkat ediyorum. Yani ne kadar elimizden geldiğince e, sese falan da dikkat etsek o seslerde bazen problemler olabiliyor. Ama onları daha sonra revize ediyorum. İşte ama video çekilmiş oluyor. Tekrardan hani tekrardan geri çek bir daha, çünkü anlattığım şeyler o ana has, o ana özel olduğu için e, bir daha geri gelsin, ileri gitsin, geri gitsin. Onlarla bir daha uğraşmamak için, daha doğrusu yaparken e, o doğallığı kaybetmemek için tekrardan videoları editlemiyorum. Ama ondan sonraki videolarda düzenli olarak gidiyor. Zaten şu anda e, mesela bizim şeyde sitemizde şu anda Alabaca Fix'te Gayet iyi gidiyor her şey. Zaten şöyle anlatalım. Şu anda bayağı iyi gidiyor. Orada bir çıkış oldu. Hı. Şu an mesela bizim kanalımızda arkadaşlar elliden fazla üyemiz oldu. Allah'a şükür olsun. Burada üye, üyeleri, üyelere özel bir bölümümüz var zaten biliyorsunuz. Onlara aynı zamanda teşekkür ediyoruz ve onlar da ayrıcalıklarına yararlanıyorlar. Şimdi şöyle bazı ustalarım bana yazdı. İşte ustam biz e, ekipman almak istiyoruz. Arkadaşlar bizim aynı zamanda hem Facebook hem Instagram hesabımız var. E, bunlardan da bize ulaşabilirsiniz. Oradan da bize e, mesaj yazabilirsiniz. Alacağınız ekipmanlarda biliyorsunuz indiriminiz oluyor. Yani hem aldığınız şema programları hem aldığınız işte ekipmanlar, işte flux olur, sıcak hava olur, mikroskop olur. Elinize, aklınıza ne geliyorsa, yani elinizin altında ne varsa, ne istiyorsanız bunların hepsine biliyorsunuz indirimleriniz var. Üyelere özel indirimler var. Bunlar bizim zaten Facebook e, profillerimizde paylaşılıyor. Onun üstüne yüzde beş, yüzde on iskonto yapabilerek size e, indirim yapacağız. İsteyen ustalarımız bu programlarda da dahil. Yani Wuxun J, X'in Zao, işte e, Z X W, Refox, işte diğerleri için de bu geçerli. Zaten tamamının satışı bizde var. Onları da biliyorsunuz. YouTube kanalı arkadaşlar şöyle, e, bazı ustaların mesela şöyle bir e, geri bildirim yaptı bize. Ya ustam işte ben e, videoları görüntüleyemiyorum arkadaşlar. İlk önce katılmanız gerekiyor. Yani buradan katıl butonundan katılmanız gerekiyor. Ve seçtiğiniz levele göre, yani seviyeye göre e, yüklenen seviyeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Yani hangi e, seviyede üyeyseniz o seviyeyi görebiliyorsunuz. Hatta bakın şu anda e, üyelerin ilk, ilk ayında yüzde yirmi indirimli oluyor. Mesela altı lira, yani arkadaşlar altı T L. Bir ay boyunca atılan level bir videolarını görmek için altı T L ödüyorsunuz. Yani emin olun çok komik rakamlar. Yani burada bizim paylaştığımız şeyler e, dehşet komik rakamlar.
Alabaca Fix şu anda canlı yayında.
Yani şu an şu anda mesela burada attığımız şeylerde işte level iki yirmi dört T L. Yani level ikide arkadaşlar hani biz bunları yaşadık. Yani ben şunu sana e, size şunu ben gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Yani biz dükkanına gidip de hani arkadaş işte ustamız saygı saygı duyalım. İşte gidelim ona bir selam verelim. İşte belki birkaç tane bir şey öğrenelim diye gittiğimiz e, durumlarda yani bize hani cımbız tutmayı bırak, yani o tutturup hani ya şuradan bir çay söyle. Biz gidip hani çay söyleyelim gelelim ustamıza işte bir e, saygıda olalım. Çay söyleyip geldiğimizde ustamız bizim, hani bizim usta dediğimiz arkadaşlarımız telefonu onarıp yani senin cihazın bitti çayını işte al git gibisinden şeyler yaşadık. Bunlar da vardı yani. Bunları da gördük. Bunları da yaşadık. Onun için arkadaşlar yani burada hani bir ayda ödenen altı lira, yirmi lira, işte yüz elli lira, iki yüz lira bunlar buradaki verilen bilginin e, karşılığı değil. Her zaman anlattığım gibi. Yani buradaki verilen bilginin karşılığı değil. Kesinlikle değil. Bu nedir arkadaşlar? Bu herkes buna erişebilsin. Herkes isteyen İstediğini alsın. Güzel şeyler yapsın. Yani bir şey yaparken doğru olan şeylere yönelsin. Yani kafadan dolma bilgilerle, yanlış bilgilerle, çünkü tecrübeli olduğumuzu düşünüyorum. Bu konuda biz bir tecrübeliyiz arkadaşlar. Tecrübeli olduğumuz için bunları da tabii ki insanlara yansıtmak istiyoruz. Ne oluyor? Biz bunları yansıtırken bazı tecrübelerimizden insanları faydalandırmak istiyoruz. Yani örnek verelim. Bize bunu arkadaşlar anlatanlar olmadı. Biz bunları hep yaşayarak gördük. Yani önümüze gelen bir cihazın tamir ederken arızaya bakış açımız e, kendi tecrübemizdir. Arızaya yaptıktan sonraki toplamamız, işte test etmemiz, daha sonra müşteriye olan e, ilgimiz, alakamız hep tecrübe arkadaşlar. Bunları bize hani oturup şurada bir kitabı yok. Bunu incele, böyle bir kitabı yok. Tamir kitabı yok arkadaşlar. Yani bir şema incelerken neler yaparız, o şemayı nasıl yönlendiririz, o şemadaki e, ince detayları, hatları, arızayı yönlen, yön, yönlenirken nasıl e, birbirimizle işte e, fikir alışveriş yaparız. Bunlar arkadaşlar bir kitabı yok. Dolayısıyla biz de nesilden nesile işte kendimizi böyle e, aynı zamanda anlatmak, ustalara daha faydalı olmak adına bu çalışmaları yapıyoruz. Yani bunlar böyle hani maddi bir kazanç amacında değil. Ama belli bir bedeli olmak zorunda. Yani çünkü biz bu zamana kadar çok video yükledik arkadaşlar. yüz elli yakın video yükledik. Yani dört bin izlenen var, elli bin izlenen var, yüz elli altmış bin izlenen var, yüz izlenen var. Ya bakıyorum hani çok değerli bir video yüz izlenmiş arkadaşlar. Burada buradaki şeyi kaçırıyoruz biz. Yani almamız gereken oradaki e, ince bilgiyi kaçırıyoruz. Şimdi ama üyelere özel, yani sadece bunu isteyenlere özel. Bunu bu adam istiyor kardeşim. Bu adam bu bilgiyi istiyor dediğimiz konuları tak zaten üye oluyor. Kendisi oradan tak tak hemen alıyor, işi bitiriyor. Yani bizim bundan sonraki bütün detaylı anlatımlarımız da bu şekilde olacak. Biz arkadaşlar videolarda görmüşsünüzdür. Yani bir ölçü aleti kullanımını size anlatıyoruz. Ölçü aletindeki işte e, kademeleri anlatıyoruz. Daha sonra bunu mikroskopta ölçümünü gösteriyoruz aynı zamanda. İlerleyen günlerde göreceksiniz. Kalıplamalardaki farklı teknikler var. Onları göstereceğiz. Entegre sökmeyi zaten gösterdik arkadaşlar. İlerleyen günlerde takmayı, kalıplamayı, altını temizlemeyi, daha sonra bir yerden bir yere yol çekmeyi, bunların hepsini göstereceğiz. Artı bir üst seviyelerde takım aktarmadaki detayları, bunların hepsini tek tek arkadaşlar videolar hazırlanıyor. Yani orada sizin alacağınız ufak bir püf nokta sizin o cihazını onarmanızı veya alamadığınız bilgisizlik veya eksik bilgi yüzünden o cihazın olmamasını sağlar. Yani burada çok ufak nüanslar arkadaşlar hayat kurtarıyor. Bu nüansları anlattığım videolarda çok iyi detaylı dinlemeniz gerekiyor. Dinlemediğiniz zaman boşuna da arkadaşlar üyelik almayın. Üyelik alanlarda çok detaylı incelesinler. Yani kanalımıza katılan ustalarım sonuna kadar bunun hakkını versinler arkadaşlar. Biz nasıl hakkını veriyoruz? Gece gündüz çalışıyoruz. Biz gece gündüz çalışarak bunların hakkını verdiğimizi düşünüyoruz. Artı video yüklüyoruz. Pazar dahil video yüklüyoruz arkadaşlar. Neden? Bir yola çıktık. Hep beraber bir gelişim amacındayız. Hep beraber bazı konumlara, bazı yerlere gelmek istiyoruz. Yani işte örnek verelim, sökerken kusturmuş, sökerken bozmuş, sökerken açarken bozmuş. Hiçbir şey bilmeyen ustam yani ölçüm ölçü aletini almış ama ölçü aletini kullanmayı bilmiyor. Yani bunun e, burada durmaması, yani o ölçü aletinin öyle boş atıl bir şekilde durmaması için veya e, power supply almış, power supply'yi tam anlamıyla kullanamıyor. Neden kullanamıyor? Çünkü detaylı bir anlatımı yok. İşte biz bu detaylı anlatımları yapıyoruz arkadaşlar grupta. En detay, yani şöyle söyleyeyim. Şu nedir? Bir flux'tır. Bu neden kullanıyoruz? Bunu anlatacağız. Level bir, level ikilerde bunları anlatacağız. Örnek verelim. İşte şunu kullanıyorum. Bunu neden kullanıyorum? Detaylı anlatacağım. Arkadaşlar kullandığımız bütün aletler ve kullanılması gereken bütün aletleri, mesela örnek, bunu neden kullanıyoruz? Bunu nerelerde kullanıyoruz? Neden iki tane ucu var? Neden hangi ucu değiştir değiştirilebilir uçları var? Arkadaşlar bunlar detaylı olarak bunları tamamen inceliyoruz ve kendi tecrübelerimizi size aktarıyoruz. Bakın arkadaşlar, bu tecrübeler bir günde, beş günde, üç günde kazanılmıyor. Emin olun çok uzun süreler çalışmakla, yani günde on sekiz yirmi saat çalışmakla ve üç yüz altmış beş günün nereden bak bakarsanız üç yüz günü çalışarak oluyor arkadaşlar. Yani emin olun çok yoğun tempolarla çalıştık. Çok yoğun tempolarda topladık. Aynı zamanda bir birikimimiz oldu. Bunları da burada ustalarımıza faydalandırıp ustalarımızın bizim düştüğümüz yanlışlara düşmemesi için. Çünkü biz de bazen yaptık. Biz de öğrenene kadar çok yanlışlar yaptık arkadaşlar. Göreceksiniz, yaşayacaksınız. Tek tek bunları tecrübe edeceğiz. Şu anda mesajları çok göremiyorum. Yorumları da göremiyorum. Genelde ustalarım bana özelden yazmayı tercih ediyorlar. Arkadaşlar yorumları da tek tek oradan inceleyeceğim. Bu bir test yayını gibi olsun. İlk YouTube'da videomuz. Daha doğrusu ilk canlı yayınımız. Facebook'ta zaten devamlı canlı yayın yapıyoruz. Yani katılan ustalarımız bilir zaten. Devamlı e, görüşüyoruz. Devamlı ustalarımızla bir muhabbet, sohbet içindeyiz. Şu anda Emre'nin yazdığı yorumdan başka bir yorum göremiyorum. Tabii bu da şöyle. Ustalarımız bayağı bir yoğun. Yani şu anda en yoğun saate denk geldik. İşte bizim yemek saatimizde. Biz yemeğimizi yedik, çay içerken dedik ki bir hani çaydan önce bir canlı yayın yapalım. Bir hal hatır soralım. Bunu kaydedeceğim. Bu duracak kenarda. Bunu isteyen ustalarım oradan inceleyebilir. Okuyabilir. Yorum yazabilir. Arkadaşlar dediğim gibi yani katıl butonunun amacı bu. Buradaki ustalarım bir yerden bir yere geçmek için yani ilk önce level bir alacak. Level birde yani şöyle kendisine göre yani kişinin durumu nasıl? Örnek verelim. Ben Bir kondansatörü biliyorum, ben ölçü aleti kullanabiliyorum diyenler zaten level bir almasına gerek yok. Çünkü level iki aldığı zaman level biri de görüyor. Yani level bir de görüyor. Şimdi level dört ben çok iyiyim. Ben gerçekten sıcak hava kullanabiliyorum, power supply kullanabiliyorum, ölçü aleti kullanabiliyorum. Ama arızalara bakış açım biraz bazı yerde takınıyorum dediği zaman arkadaşlar level dördü alması gerekiyor. Şimdi burada bizim detaylı anlatacağım. Bunun için sadece bir video yapacağım. Canlı ve birebir kursumuz var. Bu canlı birebir kurs da arkadaşlar level dördü almış. Ama bazen şöyle oluyor mesela. Ustalarım geliyor, geliyor, geliyor. Bir yerde yine tıkanıyor. Arkadaşlar herkes tıkanabilir. Yani tıkandığı zaman bir yerde bir çıkış arıyor. Ya diyor ki işte bana birisi şunu biliyor onun olduğunu ama ya bunu bana söylesin diyor. İşte biz orada arkadaşlar şöyle bir ittiriyoruz. Yani hani araba böyle son böyle bir düzlüğe girede ittirirsiniz. Aynı biz o şekilde canlı ve birebir destekte hem onu arızanın nasıl oluşabildiğini, hem arızanın nasıl giderildiğini, hem nasıl tespit edildiğini, tespitten sonra nasıl onarılması gerektiğini detaylı olarak günde örnek verelim. Canlı ve birebir kursu bir abonemiz aldı. İşte Emre aldı. Dedi ki ben şu anda şu saatlerde müsaitim. Ona her gün arkadaşlar günde bir saat gün veriyoruz. Haftanın örnek vereyim altı günü. Ayın yirmi dört ve yirmi beş günü yapar. Günde bir saat. O olmayan veya problemli veya takıldığı bir yeri kenara alıyor. O onun özel saatinde zaten canlı ve birebir kursu arkadaşlar öyle kırk elli şeye destek vermemiz biraz zor. Herkes de almayacağı gibi. Biz de onlara özel hem, hem ben hem kardeşim onlara özel müsaitlik zamanlarını ayarlayarak birinin işte saat birdedir, öbürünün ikidedir, üçtedir, dörttedir diyerek sıralama yaparak sabah saat onda başlayıp sıralama yaparak herkese canlı olarak arkadaşlar birebir destek olacağız. Bir saat boyunca o kişi sadece benimle bu şekilde görüntülü görüşecek. E, nedir problemi? Çözeceğiz. Ondan sonra aleykümselam İsa, hoş geldin. Ondan sonra ne yapacağız? Problemi neyse ona göre arızayı hem yönlendireceğiz, hem o arızayı ona göre e, ilerleme yapacağız. Hem çözeceğiz, hem nedenini bulacağız. Ondan sonra da e, hem de canlı ve birebir kursu alan üyemiz bunu öğrenmiş olacak. İsa bir saniye. Bunu öğrenmiş olacak. Öğrendiği için de ne oluyor? Kavramış olacak. Yani aynı zamanda orada bir ufak bir eğitim olacak. Her gün bir saat. Arkadaşlar buraya birebir eğitim gelen, yani birebir eğitime gelen ustalarımız gerçekten yani bilirler. Biz burada ücretlerini e, aldığımız zaman altı gün boyunca günlük sekiz saat onlara biz hizmet veriyoruz. Burada gelemeyen ustalarım bizimle iletişime geçip de hani bir, bir böyle iletişim kurup bir an önce hani böyle bir e, Ben bu işi kavrayayım diyenler için arkadaşlar canlı ve birebir kurs biçilmiş kaftan. Öyle söyleyeyim. Biçilmiş kaftan. Ama ben şu an için abi o kadar nakitim yok, param yok, kazanamadım ama kazandıkça ilerleyen günlerde alacağım derseniz seviye birden de başlayabilirsiniz. ikiden de, üçten de, dörtten de artık hangi seviyedeyseniz. Bazen mesela ustamız merak ediyor. Örnek verelim. Entegre söküp takabiliyor, kalıplayabiliyor, her şeyi yapabiliyor. Ama e, ya bu şemanın ne olduğunu bilmek istiyor. O zaman arkadaşlar seviye dörtten alacak. Zaten bizim orada protokollerle başlıyoruz. Onlardan başlayıp hat açılımları işte ilerleyen seviyelerde günlerde göreceksiniz. İşte biz onun içine takım aktarımı, Face I D onarımları, bütün entegrelerin tamamının ne işe yaradığı, artı bunların sökümleri, temizlemeleri, kalıplamaları, hangi komponentlerin kullanımı, artı neyin nereyle uyumlu olduğu. Mesela bazen entegre oluyor, bulamıyoruz. O entegreyi başka yerde nasıl buluruz? O entegreyi nasıl araştırırız? Entegrenin datasheetleri, datasheet olanların datasheet'in ne olduğu gibi konularda arkadaşlar üst seviyelere çıkacağız. Yani bunun sonu yok. Bu uzun soluklu bir şey olacak. Yani öyle bir ay alayım, iki ay alayım, üç, öyle bir şey yok. Biz de aynı şekilde yani öyle iki gün, üç gün, dört gün süren bir şey olmayacak. Siz de göreceksiniz. Yani bu bayağı bir uzun süre soluklu olacak. Yani bu bir, bir anda başlayıp bir anda biten bir şey olmayacak. Zaten biz bunu başlarken de eskiden de konuşmuştuk, söylemiştik. Yani bu e, yapan bu projeyi bazen e, sonuçlandıran bazı ustalarım oldu. Ama e, çabuk hani bıktılar, çabuk e, durdular. Ama biz ne yapacağız arkadaşlar? Biz ona göre hazırlığımızı yaptık, ona göre devam edeceğiz. Ona göre hazırlığımızı yaptık, ona göre ilerleyeceğiz. Bu böyle olacak arkadaşlar. Yayını hafiften sonlandıralım. Yani anlatmak istediklerimi anladım. Bu bir temel olsun. Bundan sonra her gün nereden baksanız her gün veya haftada en az iki günde bir üç dört kere yapacağız. Bundan sonra böyleyiz arkadaşlar. Şimdiden herkese arkadaşlar hayırlı olması dileğiyle arkadaşlarım. Kalın sağlıcakla görüşürüz.